Biraz böyle kalsın. Hı. Ya niye hiç kimse yazmıyor? Selam. <clears throat> Hoş geldiniz. Ya yarın karne günü, çok heyecanlıyım ya. Karnem o kadar iyi geleceğini düşünmüyorum bu arada. Yani devamsızlık bayağı var. Ama ben yüz yüz geçerim. Çünkü geçen, teşekkür ederim. Geçen e, bizim sınıfta bayağı kalan oldu. Sonra e, hocalar geçirdi. Beni büyük ihtimalle geçirirler diye düşünüyorum. E, devamsızlık bayağı var. Geç gelmeler bayağı var. E, Geç gelme o kadar yok da. İyi yine. Sonra matematiğe ilgim yok. Mesela matematik bayağı az olabilir yani. Ya bizde kalan oldu ama hiç, yani hocalar geçirdi. Normalde kalmaları gerekirdi ama geçirdi. Bir de sınıfın en gıcıklarıydı yani. Keşke kalsalardı. Yani biz sekize geçerken onlar yediye geçecekti işte. Anca. Çok gıcık kaptım. Ay bayramlık bayramda aldıklarımı giyeceğim bu arada, bayramlıklarımı. Bayramda çok güzel şeyler almıştım. Onları giyeceğim. Aa ama ben şort giymeyi düşünüyorum. Şort acaba yasak mıdır bilmiyorum hiç. Geçen gün bir tane ilkokul bebesine ders anlattım ya. Şaka gibi ya. Ablalık yaptım bildiğin. İlkokul bebesi. Teşekkür ederim. İlkokul bebesine ders anlattım. Bir türlü anlamıyor. Öyle bir gıcık kaptım var ya. Vallahi öyle bir gıcık kaptım ki.
Matematiği anlatıyorum. Toplama çıkarma. Bunda yani o kadar zor bir şey de yok yani. Parmaklarınla göstermiyorum ama yani. Ay arkadaşlar, ben çocuk gelişimi okumak istiyorum. Cidden ya öyle bir şey oldu ki yani. Benim bir tane şeyim var. E, kuzenim. Kendisi otizm. Yani otizmli. Sonra ben de bilmiyorum. Yani bunda bence hiçbir şey yok. Ben de bilmiyorum yani. Hiç bilmiyorum. Sıfır. Matematiğim benim sıfır olabilir yani. O kadar derecede bilmiyorum. Matematik dersine hiç katılmadım yani. Ben hatta matematikten bayağı ay matematikten bayağı şey alacağım ben ya, düşük. Cidden. Matematikten bayağı düşük alacağım kesin. Cidden. Ben matematik dersine hiç katılmıyorum. Hiçbirini de bilmiyorum yani. Matematik çok sıkıcı ya. Matematik dersinde benim uykum geliyor. Neyden kaynaklı bilmiyorum. Yani hocadan desek hoca bir aralar hocadan gelmiyordu. Ya bilmiyorum. Konuyu anlamadığımız için olabilir ama konu sonuçta başka derslerden de konuyu anlamıyorum ama uykum gelmiyor. Sadece matematik dersinde geliyor. Bu niye bir tek bende mi var bu? Matematik dersinde tek uykusu gelen ben miyim? Gerçekten çok uykumu getiriyor matematik dersi. Ama sadece matematik yani. Diğer derslerde anlamasam bile yine de böyle duruyorum falan, arkadaşlarla sohbet ediyorum ama o zaman direkt uykum geliyor. Gözüm kapanıyor, bilmiyorum. Diğer derslerde boş olunca sohbet ediyoruz. Matematik dersinde de bazen ediyoruz ama yani uykum geliyor. Uyku uykum varken ediyorum yani. Sohbet ediyoruz derslerde bazen sıkıldıkça. Bazen dedikodu anlatıyoruz. Evet. Tek, cidden o kadar kişi arasında sadece bir kişi mi yazıyor ya? Bugün sabah ne güzel yazmıştınız ama. Of, çok sıkıldım. Bugün zaten bir tane veledi parka götürdüm. Öyle bir gıcık oldum ki. Parkta alamayacağım diye öyle ödüm koptu. Artık gidecektim, bırakacaktım orada.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Tralaley tralalo tung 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 sahur pam pam patapam. Uf, beynimin içinde tung tung sahur dönüyor. <laughs> Ben niye o kadar enerjik değilim? Hiç enerjik değilim şu anda. Yani gülüyorum ama hiç enerjik değilim ve modum yok. Çok hiç enerjim yok yani. Bir şeyler izninizle okuyayım. Ay çok yoruldum. Benim bir tane ben kitap almak istiyorum ya. Yeni kitap. Ee, adı Beyaz Leke bir tane var ya hani kitap. Beyaz Leke adlı. O kitaptan olan var mı sizde? Adı Beyaz Leke. Adı Beyaz Leke olan bir okuma kitabı var mı? Ay modum hiç yok Allah aşkına. Ay karne alacağım. Çok heyecanlıyım ama olmamam gerekiyor o kadar da heyecanlı. Sonra çünkü çok böyle kötü bir karne alacağım. Sonra hayal kırıklığına uğrayacağım. Bayağı ağlarım yani ben bu arada. Sınıfta kalırsam hele ki. Sınıfta kalırsam ağlarım. Aşk nereden nereye? Huzuru koklasam Ege'de. Aşk nereden nereye? Ay yazın bir şeyler ayol. Huzuru koklasam Ege'de. Aşk nereden nereye? Gözüm daldı admin. Hadi bir şeyler yazın. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, arkadaşlar. Ya niye kimse yazmıyor? Uyudunuz mu ya?
Arkadaşlar ya ben yayını kapatacağım. Arkadaşlar yazan yok mu? Ben yayını kapatıp gene mi açsam acaba? Evet arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Bye, goodbye, her şeyi seviyorum.